Merhaba arkadaşlar. Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir L E D trafomuz var. L E D trafomuzun içerisindeki MOSFET transistörümüzü ve üç ayaklı Schottky diyotumuzun ölçümünü yapacağız. Hem devre üzerinde hem de devreden sökerek. Elimizde otuz üç amper on iki volt bir L E D trafomuz mevcut. Kapağını söktük. Şurada üzerinde şaseye bağlı soğutucu parçalarımız var. Hemen söküyoruz. sekiz N altmış beş sekiz amper altı yüz elli volt N kanal MOSFET'imiz var. Burada ise M B R F yirmi bin yüz Schottky diyotumuz var. üç ayaklı diyot amblemini görebiliyorsunuz. Şurada katotlar ortada birleşmiş şekilde iki tane diyodumuz mevcut. Sembolü de bu. Şasede de D amblemini görebiliyorsunuz. Diyot. Burada da MOSFET'imiz Q olarak gösterilmiş. Söyleyelim. Schottky diyotumuzda yüz volt, yirmi amper, izoleli. Bunların değerlerini, ayaklarını, kendi özelliklerini data sheetlerine bakarak anlamanız mümkündür ve çok daha iyi olur. Ölçümü yaparken size çok faydalı olur. Devre üzerindeyken MOSFET'imizi ölçelim. Herhangi bir ölçü aletiyle de ölçebilirsiniz. Yani akıllı multimetre olmasına gerek yok. Ölçü aletinizi diyot kademesine alıyorsunuz. Şimdi N kanal olduğu için MOSFET'imiz e, eksi probumuz ile giriş yapacağız. E, ayakların source, drain ve gate olduğunu da bilmemiz gerekiyor. E, bazı MOSFET'lerde üzerlerinde baskılı şekilde bu belirtilmiştir. Fakat gördüğünüz gibi burada herhangi bir ibare yok. Onun için data sheet'inden öğrenebiliriz hangi ayağın ne olduğunu veya çok iyi ölçmesini biliyor isek zaten bunu kendimiz anlayabiliriz. Buradaki ayaklarımız, birinci ayak sağ baştaki ayağımız source, ortadaki ayak drain, sol baştaki ayağımız da gate ayağımız. Şimdi MOSFET ölçerken N kanal veya P kanal olduğunu anladıktan sonra datasheet'in tabi bu ölçümleri yaparken üzerinde akım olmaması gerekiyor trafomuzun. Bu ölçümü şu şekilde yapıyoruz. Ölçümü yaparken N kanal olduğu için eksi ile source ayağından girişimizi yaptık. Drain ayağımıza artıyı değdirdik.
Haliyle herhangi bir şey görmememiz lazım ekranda. Gate ucuna değdiriyorum. Bakın gate ucuna değdirdiğim zaman ekranda herhangi bir değer okumamam lazım. Buradan çünkü gate ucundan tetikleme yapıp tekrar drain ucuna döndüğüm zaman drain'de şu anda gördüğünüz gibi değer okumam lazım iken maalesef ekranda bir değer yok. Buradan yani gate ucundan tetikleme yaptığım zaman gate ucunda herhangi bir şey okumamam lazım. Gate ucundan tetikleme yaptığım zaman tekrar drain'e döndüğüm zaman drain'de ise bana ekranda bir değer göstermesi lazımken şu anda tamamen ters çalışıyor diyebiliriz. Ee, yani şu an bozuk gösteriyor. Bir de bu şekilde artı ile source bacağından girdiğim zaman drain ucuna baktığım zaman burada evet bir değer görmem lazım. Tamam. Gate ucuna baktığım zaman değer okumamam lazım. Fakat burada da maalesef bir değer okuyorum. Yani şu anda bu bana bozuk olduğunu gösteriyor. Fakat ben de trafoma voltaj verdiğim zaman çalıştığını biliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi devre üzerinde ölçüldüğü zaman bozuk gösteriyor. Çoğunlukla devre üzerinde ölçtüğünüz zaman sizi yanıltabilir. Sizlere onu göstermeye çalışıyorum. Birazdan bu parçaların ikisini de sökeceğiz. Tekrar ölçümünü yapacağım. Ee, onu da sizler göreceksiniz. Hemen Schottky diyotumuzu da şöyle çok kısa bir şekilde çizeyim. Şöyle iki diyotun yani birleşme hadisesi var. Burada artı, artı anot ve şurası da katot diyelim. Eksi. Buralarda anot girişlerimiz çok çabuk şekilde yazdık. Bakın şu şekilde ölçmemiz gerekiyor. Katot yani ortak, şu orta uçtan eksiği girdiğimiz zaman bize bir burada gördüğünüz gibi evet, bir de şu şekilde bakalım diğer tarafta evet göstermesi lazım. Kendi çalışma voltajı probları değiştirdim. Bu şekilde de göstermemesi lazım. Bu şekilde de gösterirse bozuk demektir. Bakın bize diğer şekilde de gene gösteriyor. Tamamen bozuk gibi görünüyor. Fakat dediğim gibi trafomuz sağlam. Sökeceğiz bunları. Söktük. MOSFET'imizden başlayalım. N kanal dedik. Eksiyle giriş yaptık source'ten. Drain bacağı gördüğünüz gibi bir şey göstermiyor.
Gate bacağı bir şey göstermiyor. Tetiklemiş olduk. Tekrar drain bacağına döndük. Bakın gördüğünüz gibi bize bu şekilde gösteriyor. Bıraktım. Bu şekilde parmağımla MOSFET'imi açıyorum. Yani devresini açtım. Bakın tekrar bakıyorum. Source drain, source gate tetiklemiş olduk. Source drain, MOSFET'im çalıştı. Bakın tekrar açtım. Şimdi problarımı yer değiştirdim. Artı ile giriş yaptım. Source, drain, evet. Source, gate. Gördüğünüz gibi bana burada göstermemesi lazım. Bu şekilde bakın source, drain, source, gate. Gördüğünüz gibi bu MOSFET'imiz sağlam. Merak edenler için Schottky diyotlarımız düşük gerilim ile yüksek akımları dönüştürmeye yarıyor. Daha az voltaj kaybına sebebiyet veriyor. Birleşim noktamız burası. Katotumuz. Şuradan eksimizi ortak bu şekilde giriyoruz. Artı ile bir uçtan bakıyoruz. Anot. Evet, buradan değerimi aldım. Diğer ucuna bakıyorum. Oradan da bir değer almamız lazım. Baktık. Oradan da aynı şekilde değer aldık. Şimdi problarımı yer değiştirdim. Değer okumamamız da gerekiyor. Bakın. Diğer tarafa bakıyorum. Burada da değer okumamamız lazım. Burada da değer okumuyoruz. Yani diyotumuz sağlam. Bu ölçtüğümüzün tersi bir durum olduğu zaman anlayın ki diyotunuz o zaman bozuktur. Bu şekilde sağlamlığını görmüş olduk. Yani devrede bizi nasıl yanılttıklarını şimdilik göstereceklerimiz bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.